Tanrı bize sıhhat vermiş, biz ona şükredelim. Helvacı helva, şeker lokumlu helva. Helvacı helva, şeker lokumlu helva. Helvacı helva yapar, helvasına bal katar.
Necati! Necati! Bir susun be! Bir susun! Necati! Kesin tamam. Ne var lan ne var? Görmüyor musun? Prova yapıyoruz.
Haberi duyunca ne diyeceksin bakalım?
Ne var lan? Uzatma söyle.
Mete'nin orkestrasını kim çalıştırıyor biliyor musun?
Kimse çalıştırmıyor. Kendi kendilerine cazır diyorlar. <laughs>
Siz öyle zannedin. Onları biri çalıştırıyor. Hem de kim biliyor musunuz?
Kim?
İnci Hoca.
Bana bak doğru söyle.
Doğruyu söylüyorum.
İyi de biz hiç görmedik.
Okulda çalışmıyorlar.
Nerede çalışıyorlar?
Halk evinde.
Sen nereden biliyorsun lan?
Ben gördüm. Halk evine gidiyorum satranç kursuna. Orada bir baktım İnci Hoca bunları çalıştırıyor.
Bana bak doğru söyle.
İnanmıyorsan gider kendi gözünle görürsün.
Şimdi anlaşıldı. Pardon, İnci Hoca'nın odası ne taraftaydı?
Sol taraftaki oda.
Teşekkürler.
Mutluluğu bulacağım diyorsun ama ne zaman, ne zaman?
Tamam, kesin. Arkadaşlar, daha akıcı çalmanız lazım. Kişisel olarak daha fazla çalışmalısınız. O zaman grup olarak daha iyi çalacaksınız. Prova saatleri dışında da çok çalışın, tamam mı? Hadi baştan alalım bir daha.
2, 3, 4.
Faydası yoktur gözlerdeki yaşı. Gitmeden evvel iyi düşün taşın. Mutluluğu bulacağım diyorsun ama ne zaman, ne zaman? İyi düşün taşın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.